Merhaba, ben Sivas Kızılırmak İlkokulu 3E sınıfı öğrencisi Melike Yıldız.
Merhaba, ben Sivas Kızılırmak İlkokulu 3E sınıfı öğrencisi Ebrar Sena Çakmak.
Merhaba, ben Kızılırmak İlkokulu 3E sınıfı öğrencisi Hümeyra Temiz. Projemiz olan Robocan'ın teknik parçalarını size anlatmak istiyoruz. Bu Arduino Uno, bu batarya.
Bu motor sürücü, bunlar da tekerlekleri.
Bu mesafe sensörü ve ısı sensörü. Bunlar da motorlar.
Bunları biz kodladık.
Sivas Kızılırmak İlkokulu İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması da adında afet yönetimi kategorisine katılıyorum. Deprem ve doğal afetler ülkemizin ve hayatımızın gerçekleridir. Deprem sırasında binalar yıkılır ve çöker.
Binaların enkazları altında insanlar kalabilir. AFAD bu insanları bulmakta zorlanabilir. Bu yüzden can kaybı olur. İşte bizim projemizde engelsiz yerden engelleri aşarak
depremzedeye rastladığında AFAD'da afet ekiplerine sinyal gönderecektir ve AFAD hızlı bir şekilde müdahale ettiği için can ve zaman kaybının önüne geçecektir.